Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Salatalık bitti diyor.
Estağfurullah değil de biz salatalık yemetsek hiç kimse yemedi. Selamünaleyküm seyircilerim. Hayırlı sabahlarınız olsun.
Yalnız Leyla uykum bir girdi, girmiş, ben direkt dedim o gün.
Düşeceğiz. Gücüm girdim. Oradan buradan tuta tuta.
Şu yerinde şeyi de mahvetmişsin.
İki elimde yiyeyim dedim ama çiğnedim. Yere.
Öldürmüşsün yaprak anne.
Eğer ben çiğnesem ince, toplasam ince hiç kalmazmışmış. Allah. Neyse.
Sen toplasan çoktan bitermişim.
Yetermişmiş. Yok ki ayaklarım yürümem diyor. Daha dün de düşüyordum şu oradan. Ayaklarım şey etti de. Hortuma takıldı da. Gitmem diyor.
Şu sonraki ektiğimize bakmadım. Ona da bakın bana. Şu kuvayı boşalsın da.
He.
Yine iyi bir kuva şeyi topladık.
Neyse.
Salatalık.
Daha bir patlak olur.
Yalnız şeysi değişti.
Hmm, suması.
Tipleri şeyleri değişti.
Orada benim gibi de oldu. Kocar ya insan.
Yaşlandıkça bu da değişiyor.
Yaşlandıkça değişiyor, fırkı yok.
Her şeyin bir güzellik zamanı var.
Ya. Güzelliğimizin şişi gibiymişmiş işte.
Dün iki kovada baldızlar toplamış. Onlar ki de
Bunlar da atacaklar ya, ne edecek?
kalmış. İlkeye götürdüler. O da git elinde.
O da gitmiyor yerinde.
Dün nerede?
Yemek dedi.
Dün nerede sıcak diye biz girmedik şeye.
Ecik taşı. Rak ya, yoluna.
He. Top bitti mi?
Yoluna olduğundan gitmedi. Dur, şey diyeceğim. İçinden de doğrayayım da tavuklara döküyor.
He, katma onları da.
Ee, yok. Hayır hayır olur.
Baksana kirteşmiş şey olmuş.
Kirteşmiş kocadıkça.
He. Kirteştiğini eşitmeden kırılıyor böyle.
Ee. Olmayanlar yer de biz gazlanıyor. Ayrı çat ayrılıyor.
Akşamki İlkay'la Cansu'nunki de kurumadı. Ondan ki akşam öğlene doğru, öğlenden sonra kesildiğinde üstünü örttü.
İkinci örtülüyor.
Sabahını açtı. Bugün akşama da kuruyacak.
Kendime de böyle bir su ısladım. Ya benimki olmadı. Ben onlara çalıştım. Yamaç geçirdim gelene kızlara.
Nasıl ince ince soyuyorsun ya.
Kart değil.
Ha.
İnadıma. <laughs>
O zaman ben bir de öbür tarafa bakayım.
Ha, onu ben iyi de öyle bak.
Şimdi haşır huşur eder, onu kapadım da.
Kes de öyle canım. Ha şey biliyor.
Evet arkadaşlar, burada Leyla döktü ben işitmeden. Şu, bunlar ora, oranın. Şunlar da görme, bunlar da görmemiştik.
He.
Leyla, Leyla oraya şeyi
<coughs> Cahiye bana ki bildir böyleydi uzun uzun. Oranınki ayrıymış böyle. Uzun uzun oluyor oranınki.
şeyi verdi ora Leyla. Tavukların tersini verdi ora, kudurmuş.
Tersini verdik ya. Mesela.
Birbirine girmiş. Demek her şey ters.
Böyle kartaşmış, israf olmuş. Şunlar ne aşıya nasıl yiyor cacığın içine. Cacıklı yoğurt yapıyor ya.
Onların şeyi iyidir ya. Bunlar yenir.
He, önce yiyelim.
He.
Şu iyi değil de şunun ikisini. Allah.
Hasan Gil'inkine bile, Hasan'ınkine bile bunların şeysi
Onlar hızlı stillediler de onlar pek olmadı.
aslında
Gelen var.
yok canım, kim yok. Ama bakalım bakalım arkadaşlar.
Ha, tavuğmuş tık tık diye. Şu bıçağı bir de o ikiyi de doğru.
Herkese hayırlı sabahlar. Saat on buçuk. Şöyle Leyla kahvaltıyı hazırlamış. Yeşil biberimiz var, acı. Köy peynirimiz var. Şurada ben bunu Bim'den aldım. Ben bunu seviyorum. Süzme peyniri diyor. Bu da iyi oluyor. Dünyayı bayağı sevdim. Bahçemizde domates var.
Yağ gibiymiş ha.
Taze salatalığımız var. Burada koyu yumurtası var. Ben bunu
Şuraya göresimiz gelmişmiş.
ha, çörekte kızdırmış Leyla. Bu ah, şey uyumuyor da ne yok. Sobanın şişine yine de
Değil.
neydi onun kızdırdığın şeyi? Elektrikli bir şey diyorlar ona da.
Ne dalga, ne dalga.
Mega mega he, neyse.
Ne dalga mı? Biz bilemeyiz.
He. Onu da kızdırmış, iyi yumuşamış. Ben de yumurtayı şuna duracağım. İçine acı biber doğrayacağım. Öyle yiyeceğim. Ama bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, lavanta bahçesine geldik. Bura güzel kokuyor. Şöyle motor nem var burada. Bunlar çok güzel kokuyor. Bizim burada eskiden kova vardı. Aynı kova gibi diyor. Bunların burada damlama nem yok, su nem yok. Nereden alıyor suyunu? Bu susuz mu ki? Kuruyanlar geri çatlamış. Aynı bizim orada kova var böyle. Yakarlardı kışını. Aynı onun gibi. Orada eski döven var. Böyle şey bağlamışlar.
Daha tam açmamış hala bu.
Evet arkadaşlar şöyle kömür kendi çakmağı değerin yanıyormuş. Yeni çıkmış. İthal mı nereden gelse Hasan İpek'in bakkalında satılıyormuş. Bugün şeye geldik. Helvadere'ye. Lavanta bahçesini gezdik. Güzel kokusu varmış.
Kurumuş. Bunlara bir toz olsun.
Burada piknik yapalım dedik.
He.
İlgün ailesi var, İlkaylar, İpek ailesi var. Otuklar var. Öyle bir gezelim bari dedik. Bacanak da yakmış mangalı sağ olsun. O zaman görüşürük.
Dolabımızdan ekmek
Şöyle büyük arkadaşlar da şeyi mangal ufak geliyor.
Kahvaltı börek yapmayalım.
Bizim bazıları mangal keşke bizimkini getirseydik. Bizimki bol geliyor. Şöyle daha kenarlarda bile kalıyordu. Ufakmış.
Balkonun aşağısı var ya. Oraya dökeceğim.
Ben, ben daha düşman adam almadım.
Bizim orada, bizim orada dedim o zaman.
Tavuk göğsü var. Sucuk var.
Bizim orada dedim.
O büyük köpekler nasıl yapıyor?
Köfte var.
Ta canlarıma geliyor anam.
Bizim orada dedim.
Benim kararımda gidelim lan. Orada gelişiyor.
Ama bir gerek, gerek yok Şey yaptım diye şey değil vallahi.
Gayrı şöyle şöyle pişirecek. Anca bu yanı pişirecek. İçine koyacak.
Ben vallahi
Ondan sonra bu yanı çevire çevire pişirecek. Ben iyi pişmeyecek sevmiyorum bunu.
Ben şey yapmayı seviyorum.
İçinde böyle aralarında yaş kaldığını, su çıktığını sevmiyorum.
Ben niye daha bunu
Hasan da balık tutuyor. Bir tane balık tutmuş.
Elma.
Sazan balığı da var burada.
Hadi
Orada
Ağzını örtün be.
Alamam elma.
çay koyacak.
Yok verdin mi?
Semaverde.
Yedin mi? Yedin mi? Bir daha ver. Ya dedim bir tatlı olmaz.
Sucuğumuzdan köfteyi de şöyle koymuşlar şu sucuk yağlı olduğundan alev alıyor.
Annem yeter.
Kızarmış şöyle.
Abi.
Altı da yanıyor. Kömür de çok alev alıyor. Şimdi az daha kaldıralım. Altısını geçsin ateşi. Bakmıyor, bakmıyor. Bundan sonra da İş var. Bu da baldızın köftesi. Köfteyi çok güzel yapar. Daha bir de bunun içine tavuk göğsü katıyor. Etine tavuk göğsü daha güzel oluyor. Hele bir de bulgurlu yaptım. Ben onu daha iyi güzel seviyorum. Evet arkadaşlar şöyle başladık.
Dur oraya attım ben.
Salata yaptılar.
Ben de biraz salata
Şeylerimiz pişti.
Ben ondan Ben de
Baldı, baldız cacık da getirmiş şöyle.
Şu temiz kaşık içine koydum salata almak isteyenlere.
Ne ararsan var.
Baştan söyleyeyim size.
Kesenize bereket olsun. Allah'ım olmayanlara da versin.
Amin.
Halamın ellerine sağlık. Kesesine bin bereket olsun inşallah.
Var var, bardakta dolu.
Bunun üstüne de koçya içecek.
Ee, salatamız, her şeyimiz var.
Bize afiyet olsun o zaman arkadaşlar.
Alır mısın hayatım? Bu ekmek niye yiyorsun?
Çayımız da kaynadı arkadaşlar.
Ellerine sağlık.
Demlemişler şöyle. Oo. Böyle yaktırdık şişsin diye. Bu da tesadüfen kaynadı. Şöyle köyden ağaç filan getirdik. Acağımız macağımız her şeyi teşkilatlı geldik. Kömürümüzü, odunumuzu, suyumuzu, ekmeğimizi, karnımızı doyurduk. Herkes bol bol yedi. Daha etler de öyle şine yiyorlar. Ekmeksiz yiyorlar. Keselerine bereket olsun. Allah daha çok versin. O zaman çayımızı dolduralım bakalım bari. Nasıl çıkmış çay? İyi olmuş mu olmamış mı? Evet arkadaşlar.
Bunlar yıkayalım.
Herkes karnı doyurdu. Bunlar da kaldı. Bunlar da götürmeyelim. Gidelim dediler. İsraf olmasın dediler. İlk aynen biz fazla da şey, şey, şey sevmiyor. Böyle pişkin seviyor. Bunlar yediler haklarını. Sen de yiyecek misin?
Bunlar yanar mı?
Yanar. Ot oğlum at. Günah atma.
Hı?
Günah. Go yazgı. Karnımızı doyurduk. Kesesine bereket olsun.
Ver.
Evet arkadaşlar çaylar da şöyle tavşan kanı olmuş.
Tavşan kanı, tavşan kanı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Babamın kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Herkese hayırlı günler elhamdülillah. Bugün de doyduk. Birlik beraberliğine ne kadar güzel gitti vallahi. Elin yanar ama halacığım seni.
Ee,
Dur ben biraz soğutum öyle vereceğim size, tamam mı?
Rahmiye'nin de can, Cansu şeyleri yıkamaya gitti buradaki.
Onlar bulaşık yıkamaya gitti. Ben de buraları toparladım. Çaylarını katıyorum. Ömer seninkini de biraz soğutalım. Herkesin çayını dağıtayım canlar.
He.
Boğazına gidiyor vallahi.
Vallahi nasıl güzel olmuş tavşan kanı.
Hasan var orada.
Bismillah diyeyim.
Halasının yanında. Leyla var. Kameraya çıkmayanlar çekmiyor.
Alın anne.
Baba biz daha son kanı mı yedik?
Üstüne dökelim çabuk.
<laughs> Baba biz tavşan kanı mı yedik diyor. Çay, çay tavşan kanı.
Ne diyor da?
Biz tavşan kanı mı yedik diyor. Tavşan kanı diyor ya çaya.
<laughs> Bilmediğimde.
O zaman bize afiyet olsun.
Hasan sana da getireyim.
Çayımızı içtik, keyfimizi yaptık. Allah'ım bin bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara versin.
Ben
Buraları toparlayacaklar. Çayımızı içecek.
onun küçükleri şeylerim.
Ondan sonra yolculuğumuz başlayacak. Gülpınar'a.
He onlar.
Saatte altıya geliyor. İkindini okundu. İkindimizi kıldık. Ondan sonra da işimize devam edelim.
Vallahi bilmiyorum annem. Murat yine getir.
Yine.
Evet arkadaşlar. Helvadere'den geldik. Yedik içtik, karnımızı doyurduk. Bunlar aha eve geldi oğlum. Eve. <coughs> Ne gördün lan?
Evet arkadaşlar şu kadar mantım çıktı.
Ha?
Ben bugün düşeceğim. Çok edeceğim.
<laughs> Bir anası tökezir.
<laughs> Burayı bana vermezler.
Bir anası tökezir.
Şu kadar mantım çıktı.
Bir kız tökezir.
Herkesin eline koluna sağlık.
Şöyle göster oradan görün. Annene görünmüyor ki.
Onu aktarayım.
İki, kişilik var herhalde, kişilik.
Tamam.
İki kişilik var o.
Var değil mi? O bana iki sene gider. Hoş geldin bacı.
Daha, daha fazla gidiyor.
Ben çok yemem de. Yine de misafirim neye gelirse gideriz. Pişiririz giderimiz.
<coughs> Cansu'nun kendi <coughs> onu
Cansu'nunki de şu. Onunki de benimki kadar var.
<coughs> onun da öyledir.
Seninkinin yarısı.
Yakın.
Gel sandalye koyayım da otur gel, yoruldum gel.
Yakın.
Onu bir şey değil ki Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Şunu şey diyelim he.
Ben şunu koyayım gelin arkadaşlar. Annem bundan çalkaladı güzelce. Bunun ismi ne? Bilen yazsın. Çine der miydi anne neydi?
Kaldır.
Kaldım.
Kalbırmış. Ben de pek bilmiyorum da. Annemin dediğine göre geçmiyor.
Efe ne gördün ha? Niye gelmiyor ona gayrı, hiç korkmuyor. İyi.
Geldi de yatayım bari. İller koyar
Biz düğündeyken gelmiş. Bizi dört sefer beş sefer aradılar Aksaray'da. Telefonu yok ya annesine.
Ben diyor ot yatmam burada diye alıyor. Yatırım diyorum bağlıyor. Ya, yeri koy yırttı.
Çocuk gelme unuttu yani.
He vallahi.
Bay bay diye he. Baksana hiç bay benim demiyor gayrı.
Unuttu galiba büyüyünce.
Şşş. Ne gördün ha?
Gelme gelme.
Ta, sıra tıraşın gelmiş yine, saç tıraşın.
Düğüne iki üç gün kala yaptıracağım. Büyüdü de.
He.
Nerede?
Saçları büyüttüm, düğüne yakın yaptıracağım.
Ay başlam dü. <coughs> Düğüne de kalmadı herhalde.
Dokuz gün var.
Anne helva dere suyu doldurmadınız mı?
Yok.
Niye?
Ne yapayım hikaye?
Biz dolduracak şey olmuş.
Şunları bir doldur şey dedik ya. Onlar böyle doğru
Ben orada
Şu, şu
koyun.
orada dolduruyorsunuz zannettim.
patlaksız patlaksın arabada.
Yok bir iş mi aldı enişten başka yok.
Ha biliyorum benim şeydeydi arabadaydı.
He.
Dün bir şeyden doldurduk.
Biz de şöyle.
Nallı, Nallı koya gittik. Oradan doldurmamıştık. Başka yerdenmiş su. Bir ara gittik ya.
Öte yanına. He.
Oradan suyumuz.
Aşağısındayım, yukarısındayım. Oradan dolduruyorlarmış.
Yukarısın. Burada.
Kız bir gittiği orada dolduruyorlar diye sen yok muydu?
Yok, Nallı koya gittik ya. Şimdi başkanların evinin orada şey, buraya çevirdik.
Evet arkadaşlar yarım kaldı. Bunun hayatı bacım aradı. Annemle önce konuştuk, onlarla konuştuk. Videomuzun kapanışını yaparım.
Hediyeni göster bakalım. Kazağını.
Ezanımız okunsun. Ha.
Şalvarı evde de.
Şalvarımı evde.
Açtı annem baktı.
Eve koydum.
Geçen dedik dimili kalmışlar dileyle ebe dimili.
Kazık da bir de kazak almış Allah razı olsun dünürüm.
Kim almış?
Rukiye'min dünürü benim dünürüm.
Pembe.
Pembe dünürümüz.
Pembe pembe.
He. Leyla yengesine bir yeşillisinden dimi almış, karalısından da kazak almış.
Bir, Dimiyi şişmek için de kamyonun üstüne çıktı ya koydum.
Vay kuzum vay, Allah razı olsun.
En güzel bu dedi Rukiye abla dedi. Vallahi ben çok
Ona çörek gittim
Yok güzel
hoşuma gitti.
mi bir poşet çörek götüreceğim ben, çiğ pempeme.
güzel.
Fırın yanına gitmeden giderik bir çörek de.
Yakın kendiniz dedim.
Sesleri, sesleri.
Şurada. Ee,
Sesleri vereyim de.
O zaman bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar.
bir fırında ben ederim, hiç halana koyup. Halan da şöyle bir çerez gibi yiyirik.
Yolda iyileşsen yoldan gir gidelim.
Şurada yakalım şurayı.
Tamam yapalım.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet olun seyircilerim. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar herkese canlar.
Bay bay yap oğlum, bir bay bay yap.
De sen bay bay he.
Bir bay bay yap hadi.
Are, eve inemedim kız.
De sen bay bay yap.
Yok.
Hı, hadi la.
Yok.
Hadi arkadaş.
Demeyecek yapmıyor.
Arkadaş.
Mecburen kimse yaptıramaz.
Telefon yok, herif yok, Rukiye yok.
Bay bay yap. Bay bay, bay bay yap teyzem.
Hadi.
Ben babamı aradım, Cansu'yu aradım.
Ağlıyor, götüne baktım mı? Yok, Cansu'dan.
Hiç kimse yok.
Evet değerli misafirler, damat ile gelin hanım için bir alkış alır mıyız? Alkış alır mıyız? Alkış alır mıyız? Kendi gülünden güzel, deli loy deli loy nesane, kaşına da gözüne kurbane, deli loy deli loy nesane, kaşına gözüne heyrane. Ah le le ley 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 ley, ah le le ley ley sar beni, ah le le ley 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 ley, ah le le ley ley sar beni.
Ateş attım samana, deli oy deli oy desane. Baktım ana dumana, deli oy deli oy desane. Seni yavur ananı, deli oy deli oy desane. Ben getirdim imana, deli oy deli oy desane. Dam başında oturur, çıkmış kapı süpürür. O yarın bakışları beni alır götürür. Deli oy deli oy desane, başına da gözüne kurbanı. Makaram sarı bağlar, söyler gelin ağlar. Makaram sarı bağlar, söyler gelin ağlar. Niye ben ölmüş müyüm? Aslan karalar bağlar. Niye ben ölmüş müyüm? Aslan karalar bağlar. Ne perde, ne perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı bizi, meğer kaderim böyle. Hey, hey! Makaramda iplim, Asya benim keklim. Makaramda iplim, Asya benim keklim. Hiç aklımdan çıkmıyor, tenhalarda gezip. Hiç aklımdan gitmiyor, tenhalarda gezip. Perde, perde, zülfün yüzüne perde. Devriyeler sardı bizi, her kaderim böyle.
Halaya gel halaya, Mircan, Mircan Mero, kalkın ki ne kobaya, seni Mircan al gerbendi o güzelin gözünden. Mircan, Mircan Mero, kaçsın ki rer belaya, seni Mircan al gerbendi o yemma, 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 la yemma, cer cer yemma. Şu derenin bendine Mircan, Mircan Mero, gelin kızın gözüne seni Mircan al gerbendi. Sürme çekin gözüne seni Mircan al gerben. O yemma, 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 la yemma, cer cer yemma. Cane, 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 cane. Cane, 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 işte meydanı, iyi günün dostu, dar günde hane, kötü günde hane. Beyler beyler, size de kalmaz, size de kalmaz. Sevenler ölse de bir sultan ölmez, sultanlar ölmez. Hak yoluna giden yiğitler ölmez, yiğitler ölmez. Canım gülüm diye dostlarım nerede, neredeler hane? Canım canım canım, işte meydanı, iyi günün dostu, dar günde hane, kötü günde hane.
Kendi budakları sallasın, sallasın. Bir an oldu gitti, haran olmasın, haran olmasın. İyi günün olsun, sürdü sefayı, sürdü sefayı. Canım gülüm diye, dostlarım nerede, neredeler hala? Canım canım canım, işte meydanı, iyi gün olsun, dar günde var, kötü günde ses gelsin. Alo. Diyarbakır güzel bağlar, halım eylorke, suları buz gibi çalar, ne lay lay lorke, Ali Paşa mahallesinde, ne lay lay lorke, gümbür gümbür davul çalar, ne lay lay lorke, öte oynar güzel kıza, ne lay lay lorke.